Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçta karşınızdayım. bin yirmi dört puan rakip geldi. Ama bakın. Online maç işte bu takımda. Full efsane takımla sahadayız. İnşallah güzel bir mücadele olur. Takımda bir tek sağ bekimiz yok. Cafu bir türlü gelmedim be aslanım. Vallahi bir türlü gelmedim. Abi biz bu takıma nasıl eklemeyiz formayı ya? Ya tamam, böyle çıkalım sahaya. Ya United formasını aldım, eklememişim. Rakibin takımı da manyak bir takımı var. Abi Arnold Arnold her boku çıkarmış ya. Vallahi billahi. Biz çıkaramadık anasını satayım. Evet arkadaşlar, efsane takımla sahadayız. Öncelikle böyle challenge'larınızı yazın. Hani hangi oyuncularla çıkayım. Ee, kaybedersem şu oyuncuyu sileyim mesela. Hani challenge fikirlerinizi yorumlara yazın. Bugün full efsane takımla sahaya çıkacağız. İlk maçım herhalde. Kanalımdaki ilk videom full efsanelerle. Umarım güzel bir mücadele olur. Bağlantı sorunu olmadan akan bir maç olur inşallah diyoruz. Allah büyük ya. Allah'ın izniyle bitirelim şu maçı da. Başka bir şey istemiyorum hakikaten. Ve rakibin vuruşu, evet, onun vuruşuyla maça başlayacağız. Lewandowski verdi pasını ve maç başladı. Of, maç var ya yağ gibi akıyor vallahi. Vallahi billahi. Kale, kale, Oliver Kahn, Oliver Kahn, Oliver Kahn. Bu arada ikonlar da var takımda ama aktif olarak oynamayan ikonlar var arkadaşlar. Ona dikkat ettim. Bir tek Nakamura'yı bilmiyorum ama o da oynamıyordur herhalde yani, anasını satayım. O ikonu bilmiyorum Nakamura'yı, hala oynuyor mu oynamıyor mu. Yedekleri ona attım zaten ama oynamıyordur bence. Neyse biraz konsantre olalım yoksa rakip elimize verecek. Eyvah, çok belli ettik orayı. Campbell çok soğukkanlı. Orada bir boşluk var. Ronaldinho at. At direkt. Hadi Ronaldinho, yarım saat. Cruyff. Rummenigge at. Ay çok iyi. Cruyff çok basit değil miydi ya? Orada Rummenigge ile o topu saklamam çok ince değil miydi? Çok ince. İnanılmazdı. İlk gol yine Cruyff. Cruyff hep iyi ya. Cruyff severiz. Şimdi Nedved seni oraya götürdük. Boşuna mı götürdük Nedved ya? Ya hakikaten seni oraya kadar götürdük o topu tut diye. At at oğlum, oraya değil lan. Orta sahada otuz tane adam var ya. Oy, bilerek atmadım ama çok iyi oldu. Ya oğlum oraya değil, orta saha adamına düşman mısınız siz Ronaldinho'ya ya? Kıskanmayın şu adamı. Allah Allah. Oğlum Ronaldinho'ya niye atmıyorsun? Çünkü Cruyff'un bir bildiği var abi. Adamın bir bildiği var. Rummenigge ile iyi anlaşıyor. Ronaldinho. Taktiğimizi yapalım. PES Türkiye'den gördük. Burada biz yapacağız. Şimdi Ronaldinho. Ya ver şu topu Ronaldinho ya. Roberto Carlos. Çok hissettim ya. İyi ki vurdum valla. İçimde kalacaktı yoksa. Yine kısa köşe vuruşu diyoruz. Geldi Rummenigge.
Bu sefer şöyle topu hem... O foul değil mi hoca? Tamam hoca. Tamam. Yine kısa köşe vuruşu. Vazgeçmeyeceğiz. Hadi Carlos hadi. Hemen. At. Çok iyi top. Anasını avradını. Nereden döndürdün? Kendi kalesine atacaktı lan herif. Çok iyi döndürdü Ronaldinho. Sen bir harikasın ya. Sen sen inanılmazsın ya. Nasıl döndürdü ya? Oraya hiç inanmadım o topun öyle gideceğine. Efsaneler candır. Can. Bu takımla çok maç atacağım abi. Çok sevdim. Normal kendim de oynayacağım video dışı. Vallahi çok güzel takım ya hakikaten. Hatta belki bu takımla devam ederim ha bugün de. Efsanelerle puan kasarım. Ya puan kasmıyorum da tabii ama online maç oynuyorum. Çünkü online maç daha güzel. Bilgisayara karşı, makineye karşı sarmıyor ya. Vallahi sarmıyor. Alabilirsiniz çocuklar bence. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ya bence zorlarsak alırız ama yine siz bilirsiniz tabii. Basıp basmamak sizin kararınız. Rakip üstüne çekmeye çalışıyor. Basmayacağım. Geride pas kanallarını kapatmayı düşünüyorum. İnanılmaz kapattık, farkında mısınız? At Robson. Hoca faul gördüm. Ah be keşke. İyi tamam, fena değil. Harikasın. Ya orada Rummenigge'ye ara pas atacaktık. Ah be hoca ya. Neyse iyi verdi tamam. Bir şey demeyelim. Kardeşim niye kayıyorsun ya? Yakıştı mı bak? Vur Ronaldinho. Direkt vurdum köşeye. Hiç acımadım. Eyvah çıkardı lan. Vallahi çıkardı. Helal olsun. Helal olsun çıkardı ama bence kazanacağız ya. Sol ayaklı biri var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Robson var lan. Nasıl unuturum? E, futbol puanıyla aldık. O kadar para verdik. Gel buraya Robson. Kısa köşe vuruşu. Rummenigge dön. Ver. Robson. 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 Robson ne yapıyorsun lan? Eyvah eyvah. Robson. O nasıl gol öyle yiğidim? Sırılsıklam oldum. Sırılsıklam. Robson. Altımıza işedik lan. Onu öyle. Daracık açıdan. Seni Robson hakikaten seni bir daha ilk on birden çıkarırsam bak bana yüzüme tükürün ya. Sen ne yaptın öyle Robson? İnanılmaz bir gol. Robson. Hala golün etkisindeyim ama gol yemeyelim çocuklar. Savunun.
Maldini at uzun oğlum. Gördüm çünkü. Ulan birazcık daha uzun atsan alıyormuşuz lan topu. Vallahi Maldini vur. Ve bitir hoca artık ama ya hadi. Maloyun yedirteceksin golü. Ve iki sıfır ilk yarı bitti. İkinci yarıda bakın. Bak istatistiğe bak, bir tane şutu var be. Adama oynatmadık oynatmadık oğlum, işte ben bu takımı istiyorum. Bu takımı istiyorum lan. Bu takımı istiyorum. Ben bu takımla devam edeceğim abi. Bu takımla online maçlar açacağım. Çok güzel takım oldu. Vallahi çok güzel takım oldu. Sağ beke bir Cafu gelse tadından yenmeyecek de işte bakma. Yine gelir çıkartırız. Cafu'yu da çıkartırız. Bir şekilde çıkaracak o da yani. İlla ki çıkacak. Rummenigge. Ah be ya. Kaymadım. Bu da sizin başınıza geliyordur arkadaşlar. Yani kaymadım aslında. Neyse anladınız siz. Uzaklaştırmaya başladım. Mal kaydı. Campbell çok iyi bir stoper. Hakikaten, hakikaten iyi yani. Messi'yi bıraktım herhalde tutarlar. on numara Messi büyük ihtimal o. O kadar uzun Messi mi olur? Evet değilmiş. Yalnız şut çok güzeldi. Çok güzel vurdu kavisli. Oraya değil. Bir yere yapmıştım. Ronaldinho. Attan pasını. Cruyff yürü lan. Ver lan Rummenigge atsın. Rummenigge olmadı. Cruyff kimse yok abi. Kimse yok. Keşke vermeseydik ya hakikaten. Salaklık yaptık. Beko koy ayağını. Yani Beko. Sağ bek Beko. At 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 at. Robson sen de at. Şimdi Patrick Vieira. Oraya değil lan. Şimdi Robson Beckenbauer ya, ben bu ikiye birleri yerim ya. Beckenbauer Rummenigge. Ya ye artık Allah'ın cezası, ye de kurtulalım ya. Rakip kaleci Hulk oldu. Arok'taki kaleci gibi oldu elleri Arok'taki. Parmakları birbirine girdi arasını. Unutmazsam koyarım oraya. Şimdi Cruyff. G F ya nasıl açılıyor abi, çok iyi ya. G F olan adamları G F oynatın arkadaşlar. Harcamayın S F'de. Çünkü Cruyff gibi adamlar inanılmaz kaçıyor. Asıl mevkisi o olduğu için. Mesela Rummenigge'ye de G F yapabilirdim de iki G F yapmayın. İyi tiki taka yapamazsınız. Bir G F bir S F dağıtıyor oraları vallahi. Ama tabii oyuncunun G F özelliği olsun yani. Kartı G F olsun. Robson sen de atacağım ama rakip izin vermiyor ki. Adam foul yapıp duruyor. Ama kaymadı herhalde. Bilerek yapmadı bunu. Vuracağım tabii ki oradan. Çünkü benim adım Carlos'ta vurmam lazım yani. Şimdi Carlos gel buraya. Uzakmış bayağı ama Carlos affetmez ya. Roberto Carlos. Gel buraya bebeğim. Ekranı değiştir dedim şimdi. Şöyle yapacağım. Roberto Carlos atarsın be. Bizi şenlendirirsin be Carlos. Çok tuhaf bir şuttu ya. Birazcık evet beklemek lazımdı orada. Ah be, erken kaydık. Başımıza patlamaz umarım.
Şimdi Cruyff. Cruyff vur lan. Cruyff. Kasmaya başladı yine, inşallah biter bizim maçtan atmadan bu. Şimdi Maldini. Attık Beko'ya. Ya tamam lan, yok bir şey, bir şey yok. Robson. Cruyff. Ronaldinho, Robson. Robson ver. Ya yapma lütfen. Rummenigge kayıttan dolayı kasıyor arkadaşlar. İnşallah atmaz maçtan. Ya inşallah atmaz Allah'ım, ne olur atmasın ya. Vallahi bitti, bitecek maç zaten. İnşallah atmaz. Az önceki kayıt ondan gitti vallahi maç. Ya düştüğüm puana değil, videoyu çekemediğime acırım. Ya video oldu zaten. Maçtan atsa da video oldu artık da. Ya durduk yere düşmeyelim puan ya. Hakikaten hiç istemiyorum. Şimdi Cruyff, Rummenigge. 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 Benim hatam ya. Orada falsoya da uzun top atacaktık. Şey, aşırtma. Ve maçta artık son dakikalar. Ya şu oyun bizi maçtan atmadan bitsin ne olur ya. Vallahi hüngür hüngür ağlarım, doksan artı dörtte bitmesin. Nedved. Cruyff vurmuş gibi yaptım. Cruyff ah be ya. Kaleci hiç şaşırmadı abi. Bunun imkanı yok ki. Ah be Robson. Ah be Rummenigge. iki sıfır kazandık abi. Sonunda bitti ya. Vallahi billahi bitti ya. iki sıfır kazandık oğlum. iki sıfır. Robson sen harikasın. Ya iki tane gollük maç değil tabi. Daha çok atabilirdik yani. dokuz şutumuz kaleyi bulmuş. on bir şut çekmişiz. Rakibin üç şutu var ya. Rakip Türk müydü acaba? Yabancı mıydı onu hatırlamıyorum ama. Bakalım ismine, merak ettim. Semih Türkmüş. O da izliyorsa buradan ona merhabalar. Efsane kadronun kurbanı oldum. Karşıyım. Evet arkadaşlar, iğrençti. Yani şu karşım kelimesi hakikaten bir daha söylemeyeceğim. Başka videoda görüşünceye kadar böyle maçların devamı için sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.